İlmihallerde namazda gözleri yummanın mekruh olduğu yazıyor. Bunun sebebi veya delili nedir?
Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde namazda gözü yummayı yasaklayan bir hüküm yok. Sadece mesela Allahü Teala Nisa suresinin 103. ayetinde diyor ki namazı kıldığınız zaman ayakta, rükû halinde, yanlarınız üzerindeki iki şekilde yanlar üzerinde olur vücut. Bir secde halinde, bir de rükû halinde olur. Ondan sonra bir de otururken iki secde arasında. Bir de secdelerden sonraki o oturma, iki rekattan sonraki oturma ki o da başka bir ayette anlatılıyor. Yani burada gözün yumulmasıyla, yumulmamasıyla ilgili herhangi bir yasak yok. Bakara suresi 239. ayette de Allahü Teala oturarak da yürüyerek de eğer bir şey, bir korku varsa, ortada problem varsa yürüyerek de namaz kılınabileceğini söylüyor. Dolayısıyla yani bu gözü kapamak yasaktır falan meselesi değil. O şey değil yani bu herkesin kendine göre ayeti düşünürken adam gözünü kapatmış olabilir yani.
Zaten onun Büyük İslam İlmihalinde Ömer
Yasak yok yani. Ha. Yani o zaman oku o zaman.
Namazda gözleri yummak, gözleri semaya doğru kaldırmak veya sağa sola bakmak veya boynunu çevirerek sağa sola bakmak mekruhtur. Bakılması caiz olmayan bir şeyi görmemek için veya tam bir saygı ile Yüce Allah'ın huzurunda bulunmaktan dolayı gözleri yummakta kerahet yoktur diyor.
Tabi onların kendi değerlendirmeleri. Yoksa
Yani ilmihallerde demiş ya, onda da istisnası var.
ilmihallerde böyle. Yani yoksa Allah'ın bu konuda bir koyduğu emir ya da yasak yok.